Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir dakika, ilk önce saati göstermek istiyorum.
Neden burada oturuyoruz biz?
Hatta söylemek istiyorum.
Ali, bu işi halledebilirsek Ranvir evden gitmek zorunda kalmayacak.
23.17. Arkadaşlar bu saatte video çekilir mi? Çekilir ama bana göre çekilmez.
Yani gizli bir iş, öyle mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi yapmış olduğum çok saçma sapan.
Evet.
Ben de çok beğenmedim. Belki siz beğenirsiniz, bilmiyorum. Şöyle bir <laughs> lal yapmaya çalıştım.
Bay Gupta hala gelmedi.
Çok kötü oldu. <laughs>
Eve zamanında dönemezsek annem küplere biner.
Ay, saçım başım dağıldı.
Ama havaleyi kime gönderdiğini öğrenmeden buradan ayrılamam.
Neyse arkadaşlar, hemen başlıyorum. Şöyle bir cırt yapmaya çalıştım. Böyle ani kararla oldu aslında bu.
Lütfen Allah'ım yardım et.
<laughs> Hadi başlayalım. Bakın fermuarımız olmuş mu? Hemen gitti. Bu yüzden şu taraftan yapacağım. Wow. Güzel olmuş yani. Beğendim fermuarımızı.
Santa, o zarfın üstüne ne yapıştırıyorlar?
Burada da loller yazıyor.
Ha? Sonra neden yapıştırıp ona veriyorlar?
Ay.
Ali, o bir zarf. İnsanlar içine mektuplarını koyar. Sonra da pul yapıştırır.
Aa, evet, buradan
Sonra da istedikleri kişiye gönderirler.
şöyle göstereyim.
Öyle mi? Yani istediğimiz kişiye mektup gönderebilir miyiz?
Hı? Ali, bir yakınımız, çok sevdiğimiz biri, bir arkadaşımız uzağa gidince ona mektup yazabiliriz.
Böyle bir mesaj çıktı. Bunu da açayım.
Güzel güzel, çok güzel. Santa, ben de şurada mektup yazacağım.
Bunu hemen buraya koyuyorum.
Hı hı.
Şimdi burası böyle oldu.
Ali, saat kaç?
<laughs> Neyden yaptığımı söylemek istemiyorum çok fazla.
11.30.
Çok ani bir karar oldu. Yarım saatte falan hızlı hızlı yapmaya çalıştım. Uyumadan önce size video çekmek istedim. Hadi başlayalım. Pardon, devam edelim. İlk başlar şöyle uç taraflarını sadece kestiğim için düzgün olmamış. Portakalı sayalım. Başı. Wow. Ay. Arkadaşlar ben şunları ayıramadım. Makasla ayırıp geleyim bence. Evet arkadaşlar, hemen şu üst tarafını açıyorum.
Efendim, bu el yazısını anlayamıyorum. Alıcı kısmına ne yazmışsınız?
Şu alt tarafını da açıyorum ama ilk önce aslında hiç
Gangotra Devi mi?
Hayır, Gayatri Devi.
açmamalıyım burayı. Hemen içindekileri boşaltıyorum. Wow, içinde bir sürü.
Anladım.
Ha, ben az önce en son açtığım katmandan ne çıktığını
Adres kısmına ne yazmışsınız?
Açıkça yazılmış işte.
gösteremedim.
İngilizce okuyamıyor musun?
Özellik şeyimiz.
Daire numarası 28.
Stickerlarımız.
Ashok Nagar, Agra şehri.
Evet.
Posta kodu 28 20 01.
Burada böyle bir poşetimiz var. Burada bebeğimizin olduğu poşet var. Buralarda da bir sürü bir sürü. Kaç tane poşet varmış bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uyku sersemi gibi bir şeyim şu an. Çünkü yatmadan önce sizlere video çektim.
Buyurun. Tamam mı?
Hadi bakalım. İlk başta şöyle makasımızı alalım. Ay. Hadi bakalım. Başlayalım. Şöyle bir poşet açıyorum şu an.
Bence hiç makas kullanmayayım diyecektim de içindeki şeyleri de kesmek istemiyorum. Nasıl açacağım? Şöyle bir şey yapmaya çalıştım da. Hadi bakalım, üstünden kestim. Çok güzel bir şey çıktı.
O da merak etmiş, bakmaya gelmişler.
Şöyle göstereyim. Böyle farklı bir süs yapmaya çalıştım. İçinden çıkanları da şöyle buralara dizeceğim. En son sizlere hepsini göstereceğim.
Burada ne işiniz var Sadna?
Bir de arkadaşlar LOL ağaçların kapları böyle olduğu için ben de bunu böyle yapmaya çalıştım. Yani burayı açılabilir bir şey yapmaya çalıştım. Ama siz onu boş verin. Ben sadece burada bebeği ve eşyalarını kullanacağım.
Sadna, buraya mektubumu göndermeye geldiğini kimseye söylemek zorunda değilsin.
Şimdi bu küçük alanı açalım.
Boş ver.
Buradan ne çıkacak acaba? Bulamadım. Açıyorum. Aman.
Mektup mu?
Paketini yırtıyorum.
Ne mektubu? Kime mektup gönderiyordu?
Bunu sana söyleyemem.
Buradan tacı çıktı bebeğimizin.
Sadna ile benim aramda bir sır.
Şöyle. Ama ay, ters tutmamışım. <laughs> Bana öyle gelmiş.
Özür dilerim, biz de eve geliyorduk. Peki, siz neden buradasınız anneciğim?
Şöyle şunun üstüne dursunlar. Çöplerimi de yan tarafa koyacağım.
Sözler var. Kapalı kapalı.
Bebeği açmak istiyorum hemen.
Ben
Küçük olanı açacağım. Burada ne olduğunu hatırlamıyorum.
toplantıya giderken buradan geçiyordum. Arabanızı dışarıda gördüm Sadna. Burada ne iş var anlayamadım.
Burada bebeğimizin tarağı çıktı.
Ondan geldim. Neyse sabah eve erken döndüğünüzü söylemiştiniz.
Sanki bebek varmış gibi böyle <laughs> şey yapmaya çalışıyorum.
Bir hizmetçi bile mektubu gönderebilirdi. Sanırım ikinizi eve bırakmam gerekecek.
Şuraya koyuyorum hemen.
Toplantıya başka zaman giderim.
Bunu açıyorum. Bu ne yazıyor? İngilizce yazıyor, anlayamadım. Ay inşallah kesmiyorumdur.
Gidelim.
Çok korkuyorum. İçindeki şeyleri keseceğim diye kıtla kıt bir olduğu zaman zor oluyor benim için.
Onu görünce nefes nefese kalıyor Ali.
Bunu hiç buradan çıkartmıyorum. Burada ayakkabılar. Bunlar sticker gibi oldukları için, yani ben sticker gibi yapmaya çalıştığım için böyle pıt çıkıyorlar. Öyle yaptım.
Gel Sadna.
Ay şu an uyku sersemi gibi bir şeyim. Gerçekten uykum var. Ya da yok, bunu açmayalım ilk önce.
Videoyu çok uzatıyorum yalnız. Aa, buradan konfetilerimiz çıktı. Konfeti Pop serisinde böyle konfetiler vardı. Ben de oradaki konfetileri Here Goes'lara sığdırdım. Bunlar kıt oldu bilmem ne. Bunları da hemen toplayayım bence.
Ay canım, detaylı bir plan yaptığını görüyorum senin.
Çünkü etrafa dağılabilirler.
Nedir bu?
Çok korkunç.
Evet anneciğim.
Şuraya koyacağım.
Çünkü 200.000 rupi az para değil.
Koydum.
Çok büyük bir meblağ.
Bunu açalım.
Nerede, nasıl kullanacağımı iyice düşünmem gerek.
Şu an çok konuşamıyorum. Bu yüzden özür dilerim.
Bak, Çaru'ya yazdım.
Uykum var.
100.000 rupi çocuğa ayıracak.
Buradan biberonu çıktı da.
Tamam mı? Aa, hayır anneciğim, 100.000 değil, 150.000 ayıracağız.
Yalnız ben kıyafetini yapmayı unutmuşum.
Çünkü bugünlerde iyi bir okula kaydolmak çok zor.
Aha, kıyafetini yapmayı unutmuşum. Üstünde de değil.
Her şey çok pahalı oldu. Bir kısmını onun adına açılacak bir hesaba koyarız.
Unutmuşum. <laughs> Ne yapalım?
Kalan 50.000 rupiyle de...
Hemen açıyorum.
Canım, o parayla ayrı bir oda hazırlat.
İlk önce siz görün diyemeyeceğim.
Evdeki münakaşalar çocuğu rahatsız etmesin.
Neden dersiniz? Çünkü ben bu bebeğin ne olduğunu biliyorum.
Böylece ayrı bir odada yaşarken üniversiteyi bitirir. Aa, harika anne.
Burada kataloğunu yapamadım.
Demek haklısın. Evet, ama ona yeni kıyafetler de alırız.
Çünkü ben onları çizemem. Yani birbirinden güzel bebekler var.
Kıyafet?
Ve onları saçma sapan çizmek bana yakışmaz.
Kıyafetlerden bahsetmişken aklıma geldi. Benim sarılarım da iyi değil. Aa, evet canım. Dün dolabına baktım.
Dım dım bararım. Bu çok tatlı.
Sadece birkaç ucuz sarin var.
Şöyle tutalım.
Evet anneciğim.
Sizce bu kim?
Şimdi şöyle yapalım. Yeni sariler ve mücevherler alalım. Ödül törenine gitmem gerek. Oraya fevkalade hazırlanıp gideceğim.
Splinters. Çok tatlı bir bebek.
Bu yüzden de Venu'yu alışverişe çıkarayım.
Yedek ayakkabılarını yaptım ve böyle bir, nasıl desem, yani atlet gibi bir şey yaptım. Bebeğimiz çıplak olmasın. Saçları birebir neredeyse aynı. Size mor gibi görünüyor ama bunlar pembe. Böyle gözlerindeki boya desenleri ben çok güzel. Bence bebeğimiz giyinip gelsin.
Alo Vinu? Efendim Aslı, söyle. Bir sorun mu var? Evet.
Aa, bebeğimiz giyinmemiş. Bir daha deneyelim.
Yakınlardaki alışveriş merkezinde yeni bir sinema açılmış.
Bebeğimiz giyinip gelsin.
Geri kalan her şey bir anda çözülür.
Giyinmiş.
Rami, kendine ve ablama çok iyi bak, olur mu?
Bence çok tatlı bir kız ama
Onunla buluşur buluşmaz bana da haber ver. Lütfen onu çok özledim.
ben bu bebeği çizmeden önce ilk önce aksesuarlarını çizdim.
Tamam, görüşürüz.
Yani birçoğunu, elbisesini çizmeyi unutmuşum. Bu yüzden bebeğimden ve sizden çok özür diliyorum. Kurdelesini azıcık küçük çizmişim.
Gayatri.
Çünkü tamamen telefonun üzerine koyarak çizmedim. Kendim bakarak çizdim. Böyle bir şey çizmek bile gerçekten çok olağanüstü bir şey. Benim için çok büyük bir şey. Evet, böyle çıkartmalı olmasını çok seviyorum. Mesela burada bir biberonu var, tarağı var. Böyle çıkıp takabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik yaptım burada. En dış katmanda fark ettiğiniz gibi böyle loller yazıyordu değil mi? Ay.
Bunu enişte Suçluya gerçekten çok yaklaştınız.
Gördüğünüz gibi şuralarda bantlar var.
Özellikle de suçlu sana bu kadar yakınken, ailen neredeyken, sevdikleri insana ihanet edince kaldırması çok zor oluyor.
Evet, bakın. Burada iki tane bant var. Bu yüzden bu kağıda bu arkasındaki bantlar sayesinde böyle hemen
Ama Ranvir, Mabari'nin diğer yüzünü de görmen gerekiyor.
çıkıp takılabiliyor. Ama eğer buraya yaparsak normal, yani nasıl anlatsam, normal bir kağıda yaparsak da yapışıyor mesela.
Bu suçluya cezasını çektirerek abini kolluyorsun. Krishna da Arjuna da aynı ikilemde kalıyordu.
Şöyle koyduk ya. Kağıda deformasyon olabiliyor.
Cam parçasıyla nasıl savaşsın ama onlarla savaştı, bunu gerçek için yaptı.
Ben pardon. Yavaş çektiğim için bir şey olmadı. Ben mesela bu.
Sen de aynı şeyi yapıyorsun.
Mesela işte gördüğünüz gibi çok aksi bir durum. Buna da yapışsa çıkıyor, bu yüzden buna yapıştırdım böyle. Süs olsun diye, siz de görün diye. Şunları hemen şöyle yanıma alıyorum. <laughs> Bayağı da çok birikti şuraya bu kağıtları açtığım için. Ben size bence bütün hepsini gösterip videoyu bitireyim. Ne dersiniz? Hadi. Evet arkadaşlar, burada son halleri gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ay. Bu böyle.
Sonra Sadna'nın telefonda Ranvir'le konuştuğunu duydum.
Bu böyle.
Bir tehlikeden dolayı uyarıyordu.
Bunlar böyle.
Ne tehlikesi bu? Neler oluyor?
Bunlar da böyle.
Bütün bunları düşünmek bile
Arkadaşlar, ben size kendi yapmış olduğum bir kaç bebeği daha göstereceğim.
Bu işte bir iş var. Çok endişeleniyorum.
Mesela Teacher's Pet. Teacher Pet. Teacher's Pet. Evet. <laughs> Söyleyemiyorsam çok özür dilerim. Sizce bunun adı ne? Lil Punk Boy. Evet. O çok rockırcı, baksanıza. Boynuzu var. Mesela
Şu tarafa bakalım.
Tamam.
Lil Rocker. Bu da çok minnoş.
Onlar da hep böyle. Sorun çıkartıp duruyorlar.
Bir de arkadaşlar ben bir şey daha göstereyim.
Affedersiniz. Mektup üstüne mektup.
Hemen tripodumu alalım.
Yapıştıracağız. Ha, evet. Beyefendi.
Evet.
Soruyor. İsmini öğrenmek. Bir saniye beyefendi.
Sandalye kaydı.
Evet.
Şimdi mesela böyle bebeğim var ya, gördüğünüz gibi.
Evet, haklısın.
Bu asla sırf kağıt değil.
Aynen öyle.
Burada bir yol var. Onu da yorumları bekliyorum.
Aynen öyle beyefendi.
Gördüğünüz gibi şöyle bir kanat yapmaya çalıştım. Çok minik. Hatta ben bunu rocker'ımda göstereyim. Bütün bebeklerimde oluyor. Böyle küçük bir yeşilden renkten böyle bir kanat yapmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bu beline bunu takıyorum. Yani hiçbir şey yok. Şöyle ay.
Bizde de öyle değil mi?
Aynen böyle takıyorum.
Bilmiyorum ki.
Gördüğünüz gibi kanatlı bebeğim oldu.
Yaşlılar evi.
<laughs>
Yaşlılar evi ya.
Yani burası bir huzurevi mi?
Ama Ranvir, Gayatri burada.
Evet arkadaşlar.
Evet Ragini, babam hayır işi yapıyor olabilir.
Bebeklerimle devam etmek istiyorum.
Bu yüzden huzurevine para gönderiyordur.
Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım bence.
O yaşlılara yardım etmek istiyor.
Ay.
Hiç sandığımız gibi değil. Değil mi Ragini?
Umarım düşündüğün gibidir. Bütün olaylar bir yanlış anlaşılma çıkar.
Yanağımdaki nemden dolayı.
Keşke söylediğin gibi olsa. Ama durum o kadar basit değil. Babamın aleyhine o kadar kanıt var ki bu durumu asla göz ardı edemem.
Evet arkadaşlar. Ekran fotoğrafı da aldım. Bunu tabii ki de ne yapacağım?
Ve Gayatri ile görüştükten sonra
Video şey yapacağım. Neyse çok konuştum gene. Ağzım tuttu. Evet arkadaşlar.
bir sonuca varabilir miyiz bir bakacağım.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bundan pek emin değilim aslında. Kim bilir?
Hepinizi çok seviyorum.
Belki de bu sadece bir zaman kaybıdır.
Bu arada linklerden TikTok hesabıma ulaşıp oradan beni takip etmeyi ve kalp atmayı unutmuyorsunuz.
Ama yine de öğrenmeliyiz. Bir saniye beyefendi.
Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Evet, söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
İçerideki biriyle görüşmek istiyoruz.
Bay bay.
Randevunuz var mı?